Gitsinler de nikah günü alsınlar Türkan.
Bak kızım kaynanan ne der, sen ne diyorsun?
Siz nasıl uygun görürseniz Saniye anne.
Uy, seni annen sevsin seni. Maşallah.
Maşallah.
Sen kaynana takımlarını bitirdin mi de sözlüne mendil işliyorsun? <laughs> Rabbim sana şükürler olsun. Bana böyle marifetli, uslu gelin nasip ettin. Çok şükür. Maşallah.
Tamam sinirlenince güzel oluyorsun dedik de bu bizdeki de can be manitam. Bu kadar güzelliğe de yürek dayanmaz.
Murat sen bir basıp gitsene.
Yok gitmem. Git üstünü değiştir, ben bırakırım seni hastaneye.
Ben kendim giderim.
Günü alsınlar, biz de ev bakalım saniye.
Ne ev bakması? Koca konak var Türkan, koca konak. Bir gelinimi mi eve sığdıramayacakmışım?
Ev üstüne ev olmaz saniye.
Ege, hangi evi ev üstüne koyaysın? Orası Tahir'in kendi evi. Ayrılamaz.
Ben de deli Asiye'nin yanına kız verecek göz var mı saniye? He? Hadi Mustafa'yı anladık, evinizin direği hiçbir yere uzaklaşamaz. En münasibi Tahir ile Mercan'ıma bir ev bakmamız.
He bakın bakın. Hatta iki tane bakın. Tahir enişten birine ablamı koyar, öbürüne de İstanbullu kızı. Huu!
Senin ağzın ne diyor deli kız?
Senin deli Tahir'in varken benim deliliğim kimmiş? Oğlunun yediği haltları bilmişsen sen de duy Saniye teyze. Damadın Rusya'ya götürdüğü kızı geri getirmiş ana.
Bütün köye rezil olduk ayımı, ne diyorsun kız sen?
Ne ne diyorsun? Aha evlerinden geleyim.
Sen ne diyorsun? Nereden duydun? Sen nereden uyduruyorsun?
Bıkmadın, bıkmadın kaynanacılık oynamaktan bıkmadın.
Sen, sen hala bize diyorsun ki gün bakalım, ne uydurması
Her şeyi uydur uydur.
Ben, sen herkese suç atan da kendi evinin içine gireni görmüyorsun.
gün ne?